Selam arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Pitbull token'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız bana büyük destek vermiş olursunuz. Videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi yorumlarımdır. Bunlardan bahsettiğimize göre şimdi videomuza geçebiliriz. Dostlar, pitbull token. Evet, şu anda en popüler tokenler arasında bulunan bir coin. Aslında coin değil token ama ben ağız alışkanlığı olduğu için coin olarak söylüyorum. Hani e, pitbull coin neden diyorsun diyenlere şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, bir ağız alışkanlığımız var. Aslında normalde de Shiba'da token ama biz Shiba coin diyoruz. Yani sadece ben demiyorumdur, buna eminim ki birçoğumuz böyle diyoruzdur. Siz de eminim ki Pitbull'a, işte Shiba'ya, işte Doge'ye e, coin diyorsunuzdur ama bunlar aslında bir token arkadaşlar. Ve token ve coin ayrımını bir videoda sizlere göstereceğim ve anlatacağım. Şu anda o video bu video değil çünkü bu videoda Pitbull Token'den bahsetmemiz gerekiyor. Ee, fazla farklı konulara sapmadan pitbull token hakkında yorumlarımı söyleyeceğim. Arkadaşlar, şu anda an itibariyle e, ben bu videoyu çekerken, bakın ben bu videoyu çekerken diyorum çünkü ben bu videoyu yükleme süresi yaklaşık iki üç saatten fazla sürüyor ve e, videoyu ayarlamam da hani bir yarım saat falan sürüyor ortalama. E, size de ulaştırmam hani birazcık geç oluyor. Bunun için kusura bakmayın ama elimden gelen bu kadar arkadaşlar. Elimden gelen her şeyi yapıyorum sizler için. E, siz de bana destek amaçlı dediğim gibi abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Ama şöyle söyleyeyim, ben e, her videomda konuştuklarım, yani şu ana kadar hangi videomda konuştuysam genel olarak uzun vadeli tokenleri incelemişimdir. Shiba Coin mesela. Shiba Coin'de yaklaşık altı aydır falan videosunu çekiyorum ve her videomda söylediğim kelimeler uzun vadeye dayalıydı. Hani kısa vadede pek bir şey e, beklemediğimi söylüyordum ve dediklerim de olmuştu arkadaşlar. altı ay sonrasında, yani orta vade diyebiliriz buna, pek de uzun vade denmez. altı ay sonrasında Shiba Coin gerçekten güzel patlama yaptı ve gerçekten de güzel paralar kazandırdı. E, her neyse, bunu söylediğime göre devam edebiliriz. Açıkçası pitbull token şöyle bir token bence. E, Shiba Coin'in, yani Shiba Coin popüler oldu, işte Dogecoin popüler oldu diye e, işte Hamster Coin olur, Pitbull Coin olur ve daha bir sürü coinler çıkacak. Yani tokenler çıkacak arkadaşlar. Coin dediğime bakmayın. Daha bir sürü işte saçma sapan, yani aslında saçma sapan derken şöyle saçma sapan, işte köpek cinsinden e, coin oluşuyor. Mesela Shiba'da arkadaşlar köpek cinsinden oluşan bir coin. Mesela Doge'de zaten köpek demek. Hani e, köpek kullanılarak oluşuyor. Yakında kedi tokenler çıkar. İşte hamster mesela fare cinsinden oluşmuş bir coin. Yani bu coinler aslında şöyle bir şey.
E, altyapısı yok. Şaka amaçlı, tamamen şaka amaçlı üretilmiş bir coin. E, yani kurucusu belli değil, anonim kurucusu var. Hani kim kurmuş, kim yapmış belli değil, geliştiricileri belli değil, e, haritası belli değil. Hani bazı borsalarda listeleniyor ama kim listeliyor, yani sahibi kim falan, bunlar anonim arkadaşlar. Hani ortaya bir şeyler atılıyor, işte Pitbull Token'in sahibi şu şudur diye ortaya atılıyor ama net bir bilgi yok arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Hani böyle tokenler gelecekte e, delist olacaktır benim görüşümce. Hani ben bunu söylüyorum. E, ben böyle düşünüyorum. E, siz farklı düşünebilirsiniz, işte diyebilirsiniz ki abi işte hocam veyahut da işte kardeşim veyahut da e, bence delist olmayacak, bence daha güzel yerlere gelecek diye düşünebilirsiniz ama ben öyle e, bu tokenlerin günü kurtarmak için olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Hani bu tokenlere olsa olsa en yüksek, bakın en yüksek orta vadeye kadar e, alım yapılabileceğine inanıyorum. Çünkü e, hiçbir altyapısı yok. Hani çalışmaları var diyorsunuz. Evet, yorumlarda gördüm. Hatta o yorumu göstereceğim bu videoda. İşte şöyle yakım oluyor, böyle oluyor diyorsunuz ama e, yani gerçekten pek fazla güvenim yok arkadaşlar. Tam, tabii ki bu görüşlerime karşı çıkan insanlar olacaktır. Hatta çokça olacaktır ama bu görüşlerime katılanlar, katılan insanlar da olacaktır. E, uzun vadede güzel de kazandırabilir. Büyük de kaybettirebilir ama orta vadede ben güzel kazançlar elde edebileceğimizi düşünüyorum Pitbull Token'den. E, bu Shiba Coin için de geçerli. E, Shiba Coin her ne kadar uzun vade bekleyin demem, yani desem bile, hani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İşte ben pitbull token delist olacak, Shiba Coin delist olacak diye olacak da değil. Yani yüzde yüz olacak diye bir şey yok. Olma ihtimali yüksek diyorum. Ama işte beş yılda on yılda olacak şeyler değil arkadaşlar bunlar. Daha fazla yıllar sonra olacak şeyler. Hani tek ayakta kalan coinler e, nadir olacak. Hani altyapısal coinler olacak işte. Nasıl diyeyim? Mesela Bitcoin yüzde yüz ayakta kalacağına inanıyorum. Bitcoin hiçbir zaman delist olmayacağına inanıyorum ve Bitcoin'in sürekli e, ayakta duracağına inanıyorum. Mesela Ethereum da olabilir. E, o tarz coinler arkadaşlar bence hiçbir zaman kapanmayacak ama böyle şaka amaçlı çıkan tokenler dediğim gibi günü kurtarmak için olduğuna inanıyorum. Ve çok da fazla güven e, vermiyor açıkçası bana bu tarz tokenler. Çünkü aşırı derecede güvenim yok. Ben bu tokenlere yatırım yaparsam öyle çok yüksek miktarlarda yatırmam. Mesela işte gidip de yüz bin lira, işte ne bileyim on binlerce dolar, yüz binlerce lira yatırmam arkadaşlar. Sadece hani denemek, denemek amaçlı derim ki ben şuna işte yüz dolar yatırayım. Hadi en fazla bin dolar yatırayım, kenara atayım, bekleyeyim derim arkadaşlar. Hani on bin T L'nin yirmi bin T L'nin üzerine çıkmam arkadaşlar ben bu tarz tokenlere yatırım yaparken. Çünkü gerçekten beni üzmeyecek şekilde yatırımlar yapmaya çalışırım. Ama e, işte altyapısına güvendiğim coinler var mesela. Metaverse coinler. O, o, o coinler arkadaşlar gerçekten geleceği sağlam coinler. Şu anda e, pek aman aman bir etkileri olmasa da, hani pitbull token gibi, Shiba Coin gibi pek fazla konuşulmasa da geleceğin en sağlam token coinlerinden diyeyim daha doğrusu birisi olan Metaverse projeleri ve gelecek gerçekten de teknolojinin elinde, teknoloji altında yatan da, yani teknolojiyle birlikte büyüyen coinlerde Metaverse projeleri olacak. Onlar hakkında da video çekmeyi planlıyorum. Bilmem siz ne düşünüyorsunuz, onu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Her neyse, Pitbull Token'den şöyle diyeyim. Şu anda alım yapmak istiyorsanız M E X C borsasında var arkadaşlar. E, M E X C borsasından alım yapabilirsiniz. E, oradan benim bildiğim kadarıyla alım oluyor. Ve hangi borsalarda listelenecek? Daha önünde uzun yollar var. Hani iki bin yirmi üçe kadar, işte iki bin yirmi dörde kadar falan Binance gibi borsada listelenecek haberleri var arkadaşlar. Hani bu ne kadar doğru? Net bir bilgim yok ama, e, Binance gibi borsalarda listeleneceği de söyleniyor. Şöyle diyeyim, e, Binance'a gelmeden aslında pitbull token değerlendirilmeli. E, pitbull token alınmalı. Evet, pitbull token Binance'a gelmeden alınmalı. Şimdi şöyle diyenleriniz olacak. Hem güvenmiyorsun hem neden al diyorsun. Ee, şöyle diyeyim, dediğim gibi orta vadeli olarak düşünebiliriz bu coin'i, işte altı ay veya bir yıl veyahut da Binance'a gelene kadar düşünebiliriz. Binance'a geldikten sonra çöküşe gireceğine inanıyorum. Çünkü o an bir yükseliş gelecek ve o herkes işte satışa girecek falan filan derken yani balinalara yem olacaksınız kısacası. Çünkü yüksekten almamak için elinizden geleni yapın. Şu anda otuz bir seviyelerinde gösteriyor. E, düne kadar yirmi sekiz yirmi yedi seviyelerinde, belki de yirmi beşe kadar indiğini gördüm. Hani o seviyelerden alsaydınız daha güzeldi. E, daha fazla aşağı iner mi? İnebilir, yükselebilir. Sonuçta bu token arkadaşlar ne olacağı hiç belli olmaz. E, benim görüşlerim sizle uyuşmayabilir. Tamamen zıt düşünebiliyor olabiliriz. Şu anda popüler bir tokene biraz, e, diss atmış gibi oldum ama gerçekleri söylüyorum. Hani kendi düşüncelerimi söylüyorum. Bana gel-, bana gerçek gelen size saçma gelebilir ama kendi düşüncelerimi belirtiyorum burada. E, sonuçta herkes kendi düşüncesini belirtebilir. E, siz de yorumlar kısmına bana karşı olarak da farklı şeyler söyleyebilirsiniz. Saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde. Şimdi ben o yorumu göstermek istiyorum sizlere. Hemen o yorumu da açayım, sonra videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Pardon arkadaşlar, e, o yorumu şimdi fark ettim ve o yorum Hamster Coin hakkındaymış. Yani açıkçası o yorum aslında, e, Hamster Token'i desteklediği için bu videoda s-, bahsetmeyeceğim o yorumdan. Ancak, e, sonraki videolarımda hani Hamster Token hakkında video çekersem ve aynı düşüncelere sahipsem, e, yani aynı düşüncelere sahibim zaten de, e, aslında burada sadece Pitbull Token'e diss atmadım. Shiba Coin olsun, Dogecoin olsun, o tarz coin'lere, meme coin'lere diss attım diyelim. Hani popüler coin'lere diss attığım için belki biraz ağır tepkiye maruz kalabilirim ama gerçekten doğrular bunlar arkadaşlar. Bu tokenler günü kurtarma tokenleridir. Kısa vade, orta vade tokenleridir. Uzun, upuzun zaman içerisinde yok olacağını düşündüğüm tokenlerdir. Bunu da şimdiden söyleyelim. Her neyse, farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız bana destek verilmiş olursunuz. Tekrardan görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.